Yağmurlu bir günden hepinize merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Çilekli, muzlu, bol kremalı, bol çikolata soslu çok güzel bir pasta. Doğum günü kutlamalarınız için, aile arasında küçük kutlamalar için, arkadaşlarınıza sürpriz yapmak için çok lezzetli bir pasta yaptım. Yapım aşaması ve tamamlanması 24 saat sürdü ama gerçekten çok lezzetli bir pasta oldu. Özellikle iç dolgusu, kreması. Pastayı yaparken ufak tefek aksaklıklar oldu. Ama mutfakta çareler hiçbir zaman tükenmiyor. Her şeyin bir çaresi illaki bulunuyor. Onun için moralinizi düşürmenize hiç gerek yok. Sonuç her zaman güzel oluyor. Yeter ki isteyerek yapalım. Pastamızın kekini, iç dolgusunu, çikolata soslarını önceden yapıp, hatta mümkünse bir gece önceden yapıp iyice soğutursak kıvamı çok güzel olacaktır ve tamamen yapım aşaması bittikten sonra bir gece yine buzdolabında dinlendirirseniz çok çok daha güzel olacaktır. Hadi yapım aşamasına geçelim. Ben standart kek yaptım ama büyük tepside yaptığım için çok fazla kabarık bir kek olmadı. Standart ölçülerde kakaolu bir kek. Yine 3 yumurta, 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı süt, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 paket vanilya, kabartma tozu, 2 yemek kaşığı kakao ve un. Güzelce çırpıyoruz. Ve tepsiye dökerken kenarlardan dökerseniz eğer ortası bombe şekilde kabarmaz. Kenarlardan döküp sonra düzlerseniz ve tezgaha vurursanız çok güzel bir kek olur. İç dolgusu için 3 su bardağı süt, 3 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı nişasta, 1 paket vanilin, 1 yumurta sarısı, 1 çay bardağı şeker, 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 paket krem şanti veya yoksa paket krema da olur. Ben tereyağı hariç bütün malzemeyi tencereye alıp iyice çırpıp ondan sonra ocağa alıyorum. Kaynayıp koyulaştıktan sonra tereyağını atıp karıştırıp ondan sonra işlemi yapıyorum. Kelepçeli bir kek kalıbını ölçü alarak kekimden yuvarlak bir parça kesiyorum. Servis tabağına aldıktan sonra kelepçeli kabı da koyarak Çileklerini ve muhallebisini koyuyorum. Keki ıslatmadım. Zaten çok yumuşak bir kek. Muhallebiyi daha çok çileklere doğru yayarsak çilekler sıkışır. Muz dilimleri vardı. Onları da ekledim. Ve artan kek parçalarını da rondodan geçirip yine muzların üzerine döküp sıkılaştırıyorum. Güzelce düzeltiyorum. Diğer tarafta da çikolata sosu yapımına geçiyorum. Ben iki tane sos hazırladım. Birisi beyaz çikolatalı sos, diğeri bitter çikolatalı sostu. Kremayı pişireceğimiz sos tenceresine aldıktan sonra ısınıncaya kadar ocakta tutuyoruz. Yoksa yanar. Isındıktan sonra kapatıp, ocağın altını kapatıp çikolataları ekleyip karıştırarak eritiyoruz çikolatalarımızı. Ve soğumaya bırakıyoruz. Soğudukça katılaşacaktır. Hemen sos pişince, çikolatalar eriyince pastanın üzerine dökmüyoruz. Soğudukça katılaşacaktır. En son dökeceğiz zaten süsleme aşamasında. Çikolatalı sosumu döküp bir gece buzdolabında beklettim. Aslında üzerine yapım aşamasında yaptığım hatalara gelecek olursak, kek kalıbının bu kenar kısımlarına yağlı kağıt koymam gerekiyordu ki daha düzgün bir şekilde kalıptan çıkarabileyim diye. Ve ikinci hata da aslında hata değil ama ufak bir kaza diyelim. Beyaz çikolatalı sosu buzdolabı poşetine koyup onu da sabaha kadar buzdolabında dinlendirmiştim. Katılaşsın, üzerini süslemede kolay olsun diye. Ama maalesef poşet patladı tam kremayı sıkarken ve süslemesini istediğim gibi yapamadım. Ama sağlık olsun, dediğim gibi mutfakta çareler tükenmiyor. İstediğim şekli yapamadım diye pastamın lezzeti değişmedi. Görüntüsü de değişmedi. Bana göre görüntüsü de hala güzel. Ufak tefek kazalar oluyor mutfakta, yanlışlıklar oluyor. Kalıptan çok güzel bir şekilde çıktı. Yağlı kağıdı unutmama rağmen.
Evet. Şimdi beyaz kremayı sıkıyorum. Poşetin patlamasıyla beraber krema boca oluyor ama olsun. Düz bir şekilde kremayı sıvayıp üzerine badem kırığı serpiştirdim. Çok güzel, çok lezzetli, yumuşacık. Evde yapabileceğiniz en güzel yaş pasta diyebilirim. Çocuklar akşam çok ısrar etti. Hadi anne keselim, kalıptan çıkaralım diye ama yarın okul çıkışına kadar bekleyeceksiniz dedim. İlk defa ben de bu kadar bekledim. O yüzden yapım aşaması 24 saat sürdü diyorum. Pişecek tüm malzemeleri pişirip güzelce soğuttuktan sonra ve sabaha kadar buzdolabında dinlendirdikten sonra çok lezzetli, çok güzel bir yaş pasta elde etmiş olduk. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz aşağıdaki beğeni butonuna basabilirsiniz. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum ve beni Instagram'dan takip alırsanız çok sevinirim. Sizlerin destekleri benim için çok kıymetli, çok değerli. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın inşallah.